Selamünaleyküm, merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videomuzda daha önce çizmiş olduğumuz SolidWorks üzerinde e, model üzerinde değişiklikler yapma, nasıl değişiklikler yapılır, ölçüler nasıl değiştirilir, e, kısaca onlardan e, göstermek istiyorum. Evet, daha önce çizmiş olduğumuz kabli telefon tutacağımız, e, buradan istediğimiz yerleri silebiliriz. Bastığımız zaman hangi nerede işlem yapıldığını, ya evet buradaki operasyonlara bastığımız zaman nerede ne işlem yapılmış onları görüyoruz. Mesela buradaki radyüsleri silelim. Ondan sonra değişiklik yapalım. Bazen yeni yapacağımız değişiklikler eskilerin e, tarafından kabul edilmez. Onu sildik. E, şimdi de buradaki e, tırnak aralığının mesafesini artıralım. Tırnak aralığını bulmaya çalışacağız şimdi. Evet, buradaki ölçüler. Buradaki çizime bakıyoruz. Evet, biz buradaki çizimi, buradaki mesafeyi arıyorduk. Buradaki mesafeyi operasyondan bulduk ve sağ tıklayıp çizimi düzenle diyoruz. Burada on bir milimetre vardı. Biz bunu on iki nokta yedi milimetre yap- yapmak istiyoruz. Çünkü bazı telefonların e, kılıfla beraber kalınlığı on iki milimetre oluyor. on iki nokta yedi milimetre yaptığımız zaman çizimden çık dedik. Evet. Şimdi ne yapmış olduk? İste, e, model üzerinde istediğimiz değişikliği yapmış olduk. Şimdi istediğimiz şekilde değişiklikler yapabiliriz veya istemediğimiz değişiklikleri silebiliriz buradan bastığımız zaman gibi. Daha sonra yeni e, şekil ekleyebiliriz veya ölçülerini değiştirebiliriz. Evet, bunu düzenle diyoruz. Mesela burası kaçtı? yetmişti. Bunu yetmiş beş yapalım. Okeyleyelim. Ve çizimden çıkalım. Evet. Şimdi ölçümüz değişti. Bir de buralara e, yazı yazmayı kısaca anlatalım. Şunu, bu yüzeyi seçiyorum. Dik diyorum. Çizim düzlemi açıyorum. Çizim düzleminde e, merkez çizgisini seçiyorum. İstersek buradan yukarıdan aşağı çizersek bu şekilde çizelim.
Okeyledik veya eksi geri çıktık. Burada yazımız var. Yazıyı seçtiğimiz zaman çizgi bir, bunun üzerine yazacağım diyor. Rastgele bir şeyler yazalım. Evet. Ee, yukarıdan aşağı indiğimiz için yazımız yukarıdan aşağı oluyor. İptal ettik. Bu çizgiyi silelim. Tekrar başka bir çizgi çizelim. Bu sefer aşağıdan yukarı çizelim. Evet. X tuşuyla çıktık. Evet, yazıyı tekrar seçelim. Evet, bu sefer çizgi, e, çizgiyi aşağıdan yukarı seçtiğimiz için yazımız aşağıdan yukarı doğru gidiyor. Burada küçük bir detay görmüş olalım. Bunu tekrar silelim. Evet, burada kalbin şu çizgisine paralel bir çizgi göz kararı çizelim. Hesaplı da çizebiliriz ama şimdi göz kararı çizelim. Buradan bu tarafa aşağıdan yukarı geçecek. Buraya M harfi yazalım. Evet, buradaki tiki iptal ettik. Metin de yazabilirdik ama ben sadece M'ye yazayım. Buradan e, arasındaki mesafeyi biraz açabiliriz. Evet, yazı tipini, fontunu buradan değiştirebiliriz. Evet, yirmi oldu. Şu aradaki mesafeyi çekebiliriz. Evet, bu şekilde istediğimiz yere yazımızı yazarız. Daha sonra buradaki e, yazımıza derinlik vermek için de şu şekilde bir uygulama yapıyoruz. Ekstrüksiyon ile kes diyoruz. Şöyle bakalım kaç milimetre? on milimetre değil de iki milimetre derinliğinde olsun diyoruz. Tamam diyoruz. Evet, bu şekilde de yazımızı istediğimiz yönde, istediğimiz şekilde yazabiliriz. Evet, burada anlatmak istediklerim, bu bölümde anlatmak istediklerim bunlardı. Model üzerinde nasıl değişiklik yapılır ve yazı nasıl yazılır? Örnek olarak anlatmış oldum. Evet, sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olunuz. Ha, hatırlamışken tabii ki bunu da kayıt, kaydetmemiz gerekiyor. Son şeklini bu şekildeyse bitir, bitirmek istiyorsak kaydet dediğimiz zaman telefonun ikinin üzerine kaydeder. Farklı kaydet diyelim. Ee, yanlış olduk. O şekilde oldu ama neyse, önemli değil. S T L'sinde farklı kaydet deyip S T L'sinde o şekilde kaydedelim. Elimizin üstünde, altında bulunsun. Evet, var. Değiştirilsin, değiştirilsin. Tamam. Evet arkadaşlar.